doksan artı Anadolu'ya hoş geldiniz. Bu haftanın son maçı İstanbul Başakşehir Trabzonspor karşılaşmasıyla birlikteyiz. Müthiş bir maç, çok keyifli bir maç. İzlemesi çok eğlenceliydi. Erken bir kırmızı kart, Ebosele'nin yap birazcık e, gereksiz sert müdahale. E, Visca'yı cidden hani çok zor duruma düşürdü. Umarız çok iyidir. E, yani bir sıkıntısı yoktur ama durum gerçekten iyi durmuyordu yani.
Geç, geçmiş olsun.
Kötü gözüküyordu bayağı.
Biraz kendi, kendinin de farkında olması biraz olayı üzüyor.
Evet. Üzücü bir olayla başladı maç. Ardından mecbur Deniz Türüç'ü çıkarıp Opoku'yu aldı Nuri Şahin.
Hmm.
Nuri Hoca da gerçekten bu maç hani ben biz hep Başakşehir'i bu kadronun oyunu bu değil, bu kadronun durumu bu olmamalı, işte daha iyi şeyler yapmalılar falan dedik. Bu maç gerçekten on kişi kalmış olmalarına rağmen gerçekten çok iyi oynadılar. Ben çok beğendim. Başakşehir e, yılmadı. Yani on kişi olduğunuzda hani çoğunlukla öne geçmişseniz bir de penaltı olsa bile birazcık sakinleştirirsiniz oyunu. Hayır. Başakşehir aynı tempoda devam etti. Tabii ki Trabzonspor kadar üretemedi. Doğal olarak Trabzonspor bu maç yirmi iki şut çekti. Gol atmayı hak ettiler zaten. Muhammed Şengezer'in reytinginden de anlayacağınız üzere neredeyse kariyer maçı oynadı. dört gol yemiş olmasına rağmen dokuz nokta beş reyting alan bir kaleciden bahsediyoruz ve yani kurtardığı pozisyon sekiz tane kurtarışı var. Bunun yedi tanesi net pozisyonlar. Son gol ve dışı, son gole diyecek hiçbir şey yok. Penaltıya diyecek hiçbir şey yok. Yani yediği goller de kendi hatasından gelen goller değil. Her kalecinin yiye-, yiyeceği gollerdi. O yüzden Başakşehir'den başlamak istedim. Ee, Shomurodov gol krallığında Onuachu'yla kafa kafaya devam ediyor. Ee, aslında bu maç o anlamda da çok güzel, önemli bir maçtı bence. Ee, Edin Visca'dan erken mahrum kalan Trabzonspor yerine Olaigbe'yi aldı. Olaigbe sola geçti, Zubkov sağa geçti. Öyle bir formasyonda devam ettiler. Delici oyununa devam etti Trabzonspor. Yükselişine devam etti. Batagov müthiş bir maç çıkardı. Ya ben direkt maç o kadar keyifliydi ki herkes çok iyi oynadı ve üstüne düşeni yaptı. Böyle gerçekten sırıttı diyebileceğim sanırım asist yapmış olmasına rağmen bir Onur Bulut var. Çünkü gerçekten birkaç, birkaç pozisyonda böyle ceza sahasının içine girip topu kaybettiği oldu dar alanda. Ee, onun dışında herkes çok güzel oynadı ve gerçekten bir futbol resitali sundular bize. Shomurodov'un golü de çok güzeldi. Augusto'nun attığı golde araya kaçışı çok güzeldi. Muçi'nin son attığı gol zaten. Yani ne seksen dokuz ne doksan bir. Tam doksan at. Yani onu ya kesinlikle haftanın golü.
Haftanın golü.
İki tane Muhammed olsa çıkaramaz o topu yani. Hani kolay değil.
Maç hani belki on bire on bir oynansa biraz daha dengeli bir oyunla bu kadar hızlı ve eğlenceli bir oyun olmayabilirdi. Hani biraz daha Başakşehir'in on kişi kalması sebebiyle hem Trabzon biraz daha cesur atak yaptı hem de Başakşehir yani çok erken bir kırmızı kart Başakşehir için de biraz daha toparlanması olası bir e, senaryo oldu. Hani bu belki otuz veya kırkıncı dakikada gelseydi o olan planın üstüne yeni plan yapmak zorunda kalabilirlerdi. O bakımdan hani erken kırmızı kart ne kadar isteme, istemese de hiçbir takım burada en azından en başından ne yapacağını Başakşehir'de biliyor olarak maça çıktı. Yani yine iyi performans gösterdiler.
Çok iyi bu arada. Yani kırmızı kart olmasına rağmen çok iyi. Ya anlatamam sana. Böyle herkes birbirinin boşluğunu doldurmaya çalıştı. Herkes on koşacakken yirmi koştu. Ama Bertuğ mesela attı ya üçüncü golü. O üçüncü golü attıktan sonra bile takım ya Başakşehir on kişi yine rakibe doğru koşmaya başladı. Yani gerçekten bu kadar eforlu oynadığınız bir maçta özellikle ilk yarı yedi dakika uzadı, ikinci yarı sekiz dakika uzadı. Neredeyse geldiğiniz yerde yüz beş dakika, yüz on dakika hatta hani şeyi saymazsak uzatmanın da uzatması e, oldu bu oyun durduğu için. yüz on dakika futbol oynadığınız yerde hiç yorgunluk emaresi göstermeyen bir Başakşehir. Ben o yüzden kutluyorum Başakşehir'i de. Yani o kadar gömdük, biraz da övelim. Bu maç çok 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 ileride.
Yani biraz Nuri Şahin o ölü toprağını, biraz o yabancı durmasını üzerinden atmış. Artık hani Başakşehir'i de anlamış, Başakşehir de onu anlamış oyuncuları. Biraz istediği oyuna yaklaştı Nuri Şahin. Ha, tabii yine önünde biraz zaman var. Yine bir de bir bunun on bir kişiyken ki oyununu görmek lazım. Çünkü gerçekten çok erken bir kırmızı kart. Ona rağmen Shomurodov hani penaltıyı kullanmamasına rağmen bu maçta yine bir gol buldu. Çok akıllıca bir gol ön direğe koşla kafa gol attı.
Çok iyiydi.
Onlar da cevap verdi. Yani gerçekten hem gol krallığı bakımından hem iki takımın da şu anki bulunduğu pozisyon bakımından çok e, değerli maç. üç puan dönen Trabzon, hani kazançlı çıkan Trabzon ama aslında Başakşehir'de buradan hani milli ara dönüşünde gerçekten iyi başlayabileceğini gösterdi. Yani devre arasına kadar bu doğru tempolu, doğru oyununu devam ettirebilirse hani devre arasından sonra ikinci yarının en iyi takımı Başakşehir olabilir böyle devam ettirebilirlerse.
Ya bu kadro bu oyunu hak ediyor zaten. Onu söyleyeyim. Yani on kişi kalmış olmalarına rağmen Trabzon'a kök söktürdüler. Trabzon da hatalı oynamadı mı? Oynadı. Bazen bu savunmadan hep söylediğimiz savunmadan pasta çıkarken el ayak birbirine dolaşma işi oluyor Trabzon'da ama pozisyon alamamalarından kaynaklı. Yoksa Batagov pas konusunda ayakları çok temiz bir stoper. Bir de Okay'ın da çok stoper meziyetlerinin iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Onun da etkisi var. Pozisyon bilgisi çok önemlidir stoper mevkisinde. Okay da pek alışkın değil, o yüzden sırıtabiliyor. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Sen Shomurodov işte penaltıyı atmamasına rağmen devam etti dedin. Shomurodov'un attığı golde ben Shomurodov videosu yapmıştım bir ay önce falan. Shomurodov'un pozisyon sezgisinden bahsetmiştim. Hani topun oraya düşeceğini koklayıp ön direğe koşması orada. Yani gerçekten tam bir santrofor özelliği. Başakşehir'de gerçekten bir sistem yavaş yavaş oturuyor. Uzun zaman sonra Kemen'i çok sönük gördüm. Bunu söyleyebilirim ama yine üstüne düşeni yaptı. Normalde Kemen'den beklentimiz nedir? Kayseri'de oynarken iki üç maçta hat-trick yapmış bir orta sahadan bahsediyoruz. <laughs> Yani hani Kemen'den beklentimiz bu tarz şeyler. Ama yine de orta saha oyuncusu olarak üstüne düşeni yaptı. Genel anlamda tamamen bir tabloya baktığımızda Fatih Hoca gerçekten maç boyunca sakin kaldı, sakin kaldı. <laughs> Maçın sonunda artık o sakinliğini biraz tutamamaya başladı. Ee, gerek pozisyonlarda olsun, gerek gollerde olsun. Çok cool bir hava veriyordu.
Yani son golde o, yani o golle sevinirsin yani.
Tabii canım.
<laughs> O golle sevinirsin yani.
Tabii. Ama çok cool'du. Yani çok cool'du. Sanki şeyden emin böyle. Hani biz bu maçı zaten çevireceğiz hani. O yüzden o bir rahatlık var görüyordum ben Fatih Hoca'da. Onun dışında maçın yapısından bahsedeyim. Başakşehir öne geçti. Trabzon öne geçti. Başakşehir eşitledi.
Trabzon maçı kazandı. O yüzden maç o kadar keyifliydi ki hani böyle gittili geldili sürekli ne olacak ne olacak diye. Muhammed Şengezer gerçekten kariyer maçı oynadı. İnanılmaz net pozisyonlar çıkardı. Çok yakın mesafeden kafa vuruşları çıkardı. Muhammed Şengezer cidden çok farklı bir performans verdi bu maç.
Okay'ın biraz def, stoper olmama durumu biraz şuradan kaynaklanıyor. Hani defans orta saha o topu alıp giden de bir oyuncu. Hani arkasını boş bırakıp da git- gitmeye alışık bir oyuncu. Şimdi bulunduğu konumda da hani stoperlik biraz arkadan takımı yönetmen gerekir ki oyunda kaptanların yani kaptanlarından biri Trabzon'da çocuğu Okay Yokuşlu.
Hı hı.
Sadece ya böyle büyük maçlarda çok basit hatalar olabiliyor Okay'ın. Hani bu gençlik zamanlarında da böyle bir patladığı, parladığı anlar vardı. Ama artık hani bu yaşlarda, bu olgunlukta yurt dışı görmüş bir oyuncunun biraz daha e, mesela o penaltı pozisyonunda onu yapmaması lazım gibi geliyor bana.
Evet.
Haftanın maçı olduğu belli. Büyük ihtimal sezonun da maçlarından biri olur sezon sonunda.
Tabii. Kesinlikle tarihi bir maç. Spiker de söyledi yani tarihi bir maç. Zubkov mükemmel bir adam. Ya Zubkov gerçekten nereden buldular bunu bilmiyorum Zubkov'u. İnanılmaz bir adam. Orta açıyor sana. Yani korner kullanıyor. Duran top kullanıyor. Adam geçiyor. Hızlı. Şutları da çok kaliteli ve solak. Full bir paket Zubkov. Ben ben çok beğendim.
Ya Zubkov'un hani biraz Ukraynalı ama bana o hissettirdiği, bana gösterdiği oyun biraz daha böyle hani Balkanlar futbolcusu hani.
Yani <laughs> evet.
Kafa göz dalıp oradan çıkabilen oyuncular hani gerçekten kör gözle dalıp oradan çıkabilen bir oyuncu. O gözünü kestirdiği an oraya girebilen bir oyuncu.
Ya
Yapı olarak da biraz sert bir oyuncu.
tabii.
Çok, çok kolay yıkılmıyor.
Tabii tabii.
Hani geçip devam edebiliyor. Trabzon için çok değerli ve biraz da Trabzon'un şeyine, D N A'sına, fırtınalı, hırçın oyuncu şeyine uygun bir oyuncu.
<laughs>
Yani yakışıyor. Trabzon formasının yakıştığı oyunculardan biri Zubkov.
Ya o kadar yıprattı ki rakip savunmayı. O kadar yıprattı ki dediğin gibi gücüyle olsun, yıkılmayışıyla olsun, hızıyla olsun, şutları olsun sürekli yıprattı. Mustafa'ya dönem dönem olayı gibi çok fazla alan açtı. Mustafa Eskihellaç da aslında güzel bir maç çıkardı ofansif anlamda. Defansif anlamda zaten hani çok e, mahir bir oyuncu değil. E, daha çok bek olarak e, ver, hücuma verdiği katkıyla anıyoruz hep Mustafa Eskihellaç'ı. O da çok iyi bir maç geçirdi bence ofansif anlamda. Gerçekten Trabzon bir ara böyle abluka altına aldı kaleyi. Muhammed Şengezer faciayı önledi. Bir, Başakşehir'i oyunda tuttu. İki, oyunda tuttuğu Başakşehir beraberliği yakaladı. Ardından hani son golde gerçekten yapabileceği hiçbir şey yok. Yani genel anlamda.
Başakşehir Trabzonspor maçı hakkında görüşlerimiz bu şekildeydi. doksan Anadolu'yu takipte kalın. Geri bildiriminizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.